Grup toplantısında yine bazı açıklamaları dikkat çekti Akşener'in. Özellikle o tonu sürdürdü diyebiliriz. Kocatepe'den itibaren sürekli yüksek tonunu sürdürüyor. Ekrana o grafiği bir kez daha hatırlatma anlamında getirelim. İttifak siyasetini reddettiğini söyledi. Özellikle zaten şunu biliyoruz ki yerel seçimlerde bir ittifak mantalitesi yok, işbirliği var. İl, ilçe bazında olabilir elbette bu işbirlikleri ama önümüzdeki yerel seçimlerde seksen bir ilde kendi adaylarımızla aziz milletimizin önüne çıkacağız dedi. Oyun bozan ifadesi çok dikkat çekti. Dönüp bize oyun bozan diyenler olacak. Doğrudur. Memleketin geleceğiyle kumar oynanıyorsa biz o kumarı bozarız. yirmi iki yıldır kazananın ve kaybedenin değişmediği kirli bir çark varsa biz o çarka çomak sokarız dedi. Yani oyun bozan olduğunu itiraf mı ediyor? İYİ Parti, Akşener ittifaka tamam son kilidi vurdu diyebilir miyiz? Yalnız bazı işte Nuray Başaran var Ankara gazetecilerinden, ona da bağlanıyoruz, soruyoruz. Şöyle bir kulis aktardı. C H P ile İYİ Parti Ankara ve İstanbul'da bazı ilçelerde pazarlık yapıyormuş. E şimdi Akşener böyle konuşuyor, arka kapılarda farklı şeyler oluyor demektir. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu çıkışları?
Ben çok tutarsız, yani zaman içinde değişen, bir öyle bir böyle yorum yapan, ben aslında İYİ Parti'nin bir arayış içinde olduğunu, yani tam olarak kendi çizgisini oturtabildiğini düşünmüyorum İYİ Parti'nin. İYİ Parti'nin bir yapılanma süreci var. Yani yapılanıp, yapılanıp kalıcı bir hareket haline dönüşecek mi yoksa yapamayacak mı? Bu önümüzdeki dönem içinde belli olacak. Şimdi ittifak şey diyor, ya, ya siz eğer bir ülke yüzde on barajı vardı, şimdi yüzde yedi barajı var.
Hı hı.
E, e, karşıda güçlü bir blok var.
E bunu da getiren Cumhur İttifakı zaten.
E, Cumhur İttifakı şimdiye kadar baraja ne zaman karşı çıktı İYİ Parti geleneği? Yani geçmişte. Şimdi barajın barajın böyle olduğu yerde ve henüz siyasetin bütünleşmediği, yani dağınık olduğu bir toplumda ittifak olmasa da, böyle dağınıklık olmasa da ittifaklar olması gerekir. Ama ittifaklar burada olduğu gibi zorunluluktan değil. Yani bilerek ortak bir şey yapmak için ittifak olabilir. Ama burada zorunluluklardan dolayı, çünkü işte yüzde yedi barajı var. Sizin olmanız için burada bir araya geliyorsunuz. Belki de iç, tam içinize sindirmeden yan yana geliyorsunuz. Bu siyasi partiler yasasından, seçim yasasından kaynaklanan bir şey. Dolayısıyla Türkiye'de birçok ülkede var. Yani siz barajı kaldırırsınız. Barajı kaldırırsınız. O zaman parti tek başına da girer. İttifak da yapar. Bu yapay e, şeyler sona erer. E, erer. Bu, bunu savunmanız lazım. Bunu savunmuyorsunuz. Ben şöyle düşünüyorum. Ama dediğiniz gibi bence bazı ilçe, e, yerlerde kesinlikle işbirliği yapılacaktır. Yani bu e, kazanma durumu olan yapacak. Yoksa e, yapacak, yapacaktır.
Akşener de İYİ Parti de yapacaktır diyorsunuz bu söylemlere rağmen.
E, yapacak. Yani yapacaktır. Yapmak e, zorunda. Çünkü birçok ilçede aslında şöyle bir şey var. Biz biliyoruz ki İYİ Parti seçmenini M H P'den kopartıp da oraya oy verdirmeye yönelten temel saik neydi?
Hı hı.
Yani anti AK Parti'ydi. <laughs> Yani hükümet karşıtlığı üzerinden, AK Parti karşıtlığı üzerinden koptu. AK Parti ile ittifak.
Bir de güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinde.
Evet. Ondan kalktılar, buraya geldiler. Şimdi siz seçimlerde eğer onu karşı olduğunuz şeyi güçlendirecek bir şey yaparsanız sizin seçmeninizin sizi dinleyeceğinin garantisi mi var?
Hı.
Özellikle şimdi diyor ki şöyle ittifak yaptığımız için. Hayır, partilerde ittifak yapmadılar. İYİ Parti'nin aldığı oy oranı belli. Öyle ya, tamam, başkanlık rejimi anladık. Seçmeniniz diyelim ki oraya gitmedi, eli gitmedi, oy vermedi. Peki siz ne kadar oy aldınız? Seçmen İYİ Parti oy verebilirdi. Kemal Kılıçdaroğlu oy vermeme hakkı vardı, vermeyebilirdi. E sizin aldığınız oy da ortada. Onun için aldığınız o düşük oyu Kemal Kılıçdaroğlu ittifak yapmanıza mı bağlıyorsunuz? Böyle bir mantıksızlık olmaz. E, o iki, e, C H P'nin de aldığı oy, oran, oy oranı belli. Yani ittifak yapmasaydı diyorlar ya, yanlış ittifak. Hı hı. Orada da yanlış. Kardeşim, C H P'nin aldığı oy oranı belli. Eğer bir başkanlık seçim olacaksa burada tüm dünyada olduğu gibi bu tip e, iki, iki kademeli seçim yapıyorsunuz. Sonuçta iki aday giriyor. Burada ya A ya B olacak. Yani bundan daha ma, e, başka bir şey olamaz ki zaten bu iş. Dolayısıyla hani ben bunları tutarsız buluyorum. Bu aslında yenilgiyi açıklanamıyor. Seçmenin baskısı var, toplumun baskısı var. Buraya buraya yalpalamalar var. İki partide de yalpalamalar var.
Tabanını konsolide etmeye çalışıyor herhalde.
Yani.
İnandırıcı bulmadığınızı anlıyorum ben sözlerinizden.
Evet. Ben de daha seçim yaklaştıkça daha tırnak içinde gerçekçi yerlere doğru geleceklerdir.
Hmm, peki.